Bu sene yine e, sağlıklı bir geleceği paylaşmak için LÖSEV adına koşuyoruz.
Bomba gibiyiz. LÖSEV için de burada olmak daha büyük bir ayrıcalık bizim için.
LÖSEV için buradayız. Enerjimiz çok yüksek.
Bizim için koşacakları için, destekleri için tüm Run Zwaan ekibine sonsuz teşekkürler.
Teşekkürler.
Çok güzel bir koşu oldu benim için.
Güzel bir koşuydu.
Sağlıklı bir geleceği paylaşıyoruz.